Hepinize merhaba arkadaşlar. Türk Canavarı'na hoş geldiniz. Ee, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, en son oyunumuza kaç puan verecekler diye heyecanlanıyorduk ve gördüğünüz gibi gene düşük verdiler. Ama yine de bizi kurtaracak e, derecede e, bunlar. Tamam. Şimdi daha güzel bir oyun yapmak istiyorum. Şunu raporunu da oluşturalım. Gördüğünüz gibi eksiye girdik. Hemen tabii ki de e, yukarı çıktık. Çünkü oyun satmaya başladı. Evet. Korkunç bir kombinasyonmuş. Ses tipi çok önemli değil gibi gözüküyormuş. Son uyumu ama iyi. He. Şimdi yeni oyun. Konu seç. En çok hangi oyunumuz satmıştı ona bakalım. Oyun geçmişi dört nokta yetmiş beş yedi. Türk Aslanı yedi almış. Hmm. Hackerlar da yedi almış. Aslında bir daha hacker yapabiliriz yani. Ya da hazır araştırma puanı var. Uzay. Evet. Uzay güzel bir konu. Evet. Ee, şimdi oyunu geliştirelim arkadaşlar. Uzay. Rol yapma diyelim. Çünkü ya da aksiyon olsun ya. Uzay aksiyondur yani. Aksiyon en çok ne demiş? Bak bundaymış. Yani daha çok ucuz yola gidiyoruz. Çünkü yeni konsolu alsak iyi olur aslında. Çünkü pazarlama payı bayağı yüksek. Alalım. Ama kötü bir şey yaptık. Çünkü e, satışımız bitmek üzere ve e, bunu yapana kadar en az iki ay geçer. İsim vermeyi unuttum. Ne olsun? Ki altmış bin. Tüh. Yapamayacağız ya. Ya da borca gireceğiz. Çıkabilirsek çıkarız. Bakalım. Olmazsa sıfırdan yine başlayacağız. Neyse arkadaşlar. Türkler uzayda diyelim. Evet. Şimdiden kırk üç bin. Ne? Sıçtık. Çabuk olun. Çabuk olun lan. İnin. Bunlara gerek yok. Ben görev yemişim. Motor motor. Hadi.
Diyalog önemli değil. Yapay zeka önemli. Hadi hadi iflas etmeden. Ee, şuradan daha az buçuk para geliyordu. O da gitti. Dünya tasarımı aslında dünya önemli. Grafik, ses ama dünya da önemli şimdi. Aa, beş bin. Hadi bakalım. Battı balık yan gider. Lan yürü git bir dur. Güzel bir oyun yaptık arkadaşlar. Ee, bankaya olan borcumuzu da en azından ödeyelim. Vallahi güzel gibi yani. İncelemesi gelmiş. on gördüm lan. Dur bir dakika. altı deme. İyi oyun. Tamam güzel. Lan sekiz verin lan. Allah belanı versin. beşe düşme artık yani. Sen de sekizde olay kapansın. Haydi. Oyun raporunu oluştursana. Güzel sattı. Tamam, harika bir combo. Grafikler bu oyun için çok önemli gözüküyor diyor. Yani grafiğe asılacağız. Ama ondan önce oyun geçmişe dönüp tekrardan ıı, dövüş oyunu. Evet, dövüş oyunları güzel tutuyor. Rol yapma değil, simülasyon. Harika bir combo diyor. Ee, simülasyon tabii ki de P C ama işte şundan korkuyorum. P C'nin pa-, e, pazar yüzdesi çok düşük ama yapacak bir şey yok. Bir daha o topa giremem. Bir daha batma riskini göze alamam yani. Şunlar olsun. Aslında bir dakika. Oyun kaydı önemli de hikaye göre önemli değil bunda. Şöyle. Evet, yakın zamanda Türkler uzayda. Geçti. Tamam. Çünkü bayağı güzel sattık. Hala da satıyoruz yani. Şimdi bölüm tasarımı. Yapay zeka önemli. Bölüm tasarımı birazcık düşür.
Yeni konsollar geliyor tabii ki de. Dünya tasarımı önemli be. Ses de evet tamam. Bakalım. Bug'ları da temizlesin, hataları yani. iki yüz üç, iki yüz altı, vay vay vay. Çekilmiş, tamam. Satış bitti. Hadi lan. Teknoloji yemez mi? Neyse. Satalım. Oyunu yayınla diyelim. Ondan sonra Allah Allah. Aa, oyunun ismini vermeyi unuttuk bakın. Tüh. Ama isimsiz oyunda bayağı iyiymiş. Yani puanlara bak, dokuz. Hadi lan on. Ulan tam onu görürüz inşallah. Ulan bu Game Hero'da var ya. Neyse. Ee, oyun raporu. İsim veremiyoruz ya. İçime battı şimdi. Oy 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 oy. İlk günden, ilk haftadan daha doğrusu bayağı sattık. Tamam. altmış dört araştırma puanımız var arkadaşlar. Ee, bunu şöyle bir şey yapalım. Hedef kitle otuz bin. Yeni bir oyun motoru daha çıkaralım ki güzel güzel satışlar olsun. Satışa sunulmuş. Şirketi son dokuz verdi. Tamam. Bizi övüyorlar bol bol. Bu güzel. sekiz yüz seksen dokuz yüz ayran oldu bir anda. Süper. Araştırma bitti. Yeni bir araştırma daha yapalım. Oyun öğreticileri, bunlar güzel şeyler. Proje yok. Evet. Şuna bak ya. Proje attı Amerika. Tamam tamam. Pazarlık payı yükselmiş. Güzel şeyler bunlar. Aslında güzel şeyler değil ama olsun. Ha, şunu da yapalım. Ondan sonra bir oyun motoru ıı, yapalım. Ondan sonra da oyun yapalım. Oo, kırk bin satmış. Hatta kırk bir bin.
Şimdi senden istediğim şey bu değil. Oyun motoru. Ekstra şunları da ekle. Ondan sonra Türk Canavarı hashtag iki. yüz elli bine yapıyor. Vay be. İşte eksilerden nerelere verdik ya. yüz doksan iki bin. Ki üç yüzdü yani o. Hadi lan kafanı kaşıma. Hadi hadi. Çap çap. Süre içinde. Oha. Bir dakika, nasıl gönderiyoruz? Ya kendisi alsın işte. Allah Allah. Ha, biz mi ödemek zorundayız? Ben ilk defa borç alıyorum da. Sıradan oyunlar. Al, hey hey hadi hadi hadi. Evet. Tamam. Şimdi öncelikle iş sözleşmesi bu. Bunlara gerek yok. Ben borcumu nasıl ödeyeceğim? Neyse. Otomatik alır herhalde. Şimdi herkes... Dur lan. Heh. Dur lan, konuyu belirlemeden ismini nasıl belirleyeceğiz? Bir dakika. Yeni bir konu daha araştıralım ya. Hükümet. Tamamdır. Ee, konu hükümet. Tür simülasyon olmaz herhalde. Strateji olur yani. otuz bin vermeli miyim ki? Ha, P C her türlü. Türk Canavarı iki tabii ki de. Lan niye tıklanmıyor? Ha, oyunun ismi Türk yok lan. Dur. Turan Hükümeti. Bilen bilir. İleri e, evet. V iki grafik yap bakalım. Hikayeye gerek yok. Aslında hikaye gerek var lan. Strateji oyunu hafiften de olması lazım. Doğrusu hikaye diyelim. Parayı yığalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım koçum. Hadi çalış.
Diyaloglar yani olsun, az buçuk olsun. Bölüm tasarımı, yapay zeka hafiften indir, tamam. Kesmiştir. Hani param gitmedi ki. Aa, o gitti, tamam. Sıçtık. Mono ses. Dünya tasarımı, grafik, şöyle sesi kıs. Yani ses önemli değilse aslında temel sesler yeterli. Yap bakalım. Güzel bir oyun istiyorum. Lütfen doğru düzgün bir oyun yap. Ha, yani idare eder. Bakları da temizle. Ya niye o kadar para? Gerek yok bana, yedi binler yeter. Vay arkadaş. Eğer bu beğenilmezse sıçarız arkadaşlar. En başta diyelim. Hadi bakalım. Dekorları da kırdık. Oyunu yayınla diyelim. İncelemeler gelmiş. Of of, onlara bak, onlara. dokuzlara bak, sekizlere. Oh, güzel güzel. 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 Hadi sen de dokuz ver be ya. Ha tamam, olsun. O da olur. Şöyle. Oyun raporlarını oluştur. Bundan önceki var mı? Yok. Seç. Ya he he, geç şunu. Bakalım ne kadar satacak. Oy oy oy. Süper satıyor yalnız ya. Evet. Ha bak, ses önemliymiş. Şimdi sesi düzgün verseydik belki onda on alırdık. Aslında bu kadar da yeterli be. Hayranlar artıyor. Vay, bin kişi açmışız. Süper. Kesilmiş. Kes. Güzel. Tamam, bankaya da borcumuz kalmadı. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.